Çocukların sokakta olmaması gerekiyor hiçbir koşulda. Ee, çocukların ailelerinin yanında olması gerekiyor. Çocukların okulda olmaları gerekiyor.
Nerede olmak isterdim? Ailemin yanında, kardeşlerimin yanında.
Temel unsurlarından biri üniversite toplum işbirliğine dayanıyor.
Biz bize konuk olarak gelen psikoterapistleri, akademisyenleri çalıştığımız okula davet ediyoruz. Ve okulda işte beraber çalıştığımız öğretmenlerle, okul idarecileriyle birlikte orada çalışmalar yürütüyoruz.
Hatta hala aklımda kalan bir cümleyi söylemek isterim. Niye toplumdaki insanlar bizim neden burada olduğumuzu hiç sorgulamıyorlar ve bizi suçluyorlar diyorlardı. Onlar bize dokundu, biz onlara dokunduk.
Hissetmeleri, ait hissetmeleri, anlam bulmaları, birbirleriyle ve kendileriyle olan bağlarının, ilişkilerinin gelişmesi son derece önemli. SOYAÇ'ın kuruluşundan bu yana üniversitemize davet ettiğimiz, çalışmalarımıza katılan kuramcılar, uygulamacılar, onlar gelip üniversitemizde eğitimler vermişlerdi ve geçtiğimiz yıllarda da bu işbirliklerini bir yüksek lisans programına dönüştürdük.
Bak bak paşa, paşa hiçbir şey beceremiyor, görüyor musun? Her şey. Kuyruğumu kırdı bak, kuyruğumu.
Ben burada olduğum için çok mutluyum. Ben buraya geldiğim sürece sanki hayatım bir başka olacak. Yeni bir hayata bir adım atmış gibiyim. Her zaman buraya gelmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bir farklı, burası bir farklı. Arkadaş ortamı mükemmel bir şey. Dedim İnşallah buraya gelip de devam ederim.